Çeşit am vardır. Dört çeşit bak.
Evet.
Saat kapaklı, söğüt yapraklı, eşek dudaklı, kelebek kanatlı. Yalanacak olan am söğüt yapraklı ve kelebek kanatlı amdır. O kelebek kanatlı amı yaladıktan sonra kıyamazsın, sikmeye kıyamazsın. Kaşık kadardır o böyle. İki amın iki yana kaşık kadardır böyle. Zaten yaladıktan sonra bütün şeyin biter, gider. Gerek görmezsin, icraata lüzum kalmaz. Söğüt yapraklı am da uzak doğu kökenli karılarda olur genelde. Böyle amın iki dudağının arasında 5 santim bir çizik vardır. Sadece söğüt yaprağı uzunluğunda, genişliğinde bir çizik vardır. İsmini de oradan alır.
Bu dişleri de bunlar için döktün.
Bu dişleri de onlar için orada döktüm. Am suyu asitlidir. Bunu dinleyen arkadaşlara da tavsiyemdir. Öyle bir alışkanlıkları varsa am yaladıktan sonra, iş icraattan sonra ağızlarını mutlaka çalkalasınlar. Yoksa dişlerini kaybederler.
Buradan da taksici Doğan'a selam söylüyorsun değil mi?
Tabii aynen taksici meslektaşım Doğan kardeşime de selam söylüyorum. Yolu ve taksimetresi hep açık olsun.
Saygılar.